Gözyaşı Ustası şiirin kasetlerinden. Şiir ve ses Ferhat Demirbaş. Saçlarım ağardığı gün. Değerli arkadaşıma selam, saygı ve sevgilerimle.
Saçlarım ağardığı gün. Bir tarlada başladı hikayemiz. Mercimek kaplı, alabildiğine toprak. Öyle saf, öyle yüce ki sevgimiz, buram buram aşk kokar. Her çiçek, her yaprak.
Zilha'ya sevgi ve selamlarımla.
Ela gözlerinde gördüm ilk aşk denen kıvılcımı. Sonra düşlerimde sürdürdüm yaşam dolu pırıltıyı. Günler boyu öyle kaldı. Saf, ak pak. Öyle kaldı öyle. Yüceldi sevgimiz gün be gün artarak. Ümitle bakarken biz geleceğe. Sonra bir gün dedim bitti. Geldi çattı amansız ayrılık. Çözülemeden gönlümün sana dili, ne de çabuk bitti. Yazık, yazık. Ümit ışığındın sen, sönmeyecek, bitmeyecek bir düş, bir hayal. Sanmadım senli günler bitmeyecek. Gözümde tütmeyecek. Diyemedim. Gitme, gitme, kal. Ey sevdiğim, gelin.